Başım çatlıyor ya.
O meseleyi İzmir'e dönünce konuşacağız.
Ay ne var ya? Nazlı geldi ortada dağıttı, suç yine bizim oldu.
Anne var ya, üniversiteyi bitirip asgari ücretli bir işe girdiğinde seni asla affetmeyeceğim.
Ya sen önce bir üniversiteyi bitir de.
Efendim merhabalar, iyi günler. Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar. 415 sefer sayılı İstanbul Sabiha Gökçen, İzmir Adnan Menderes uçuşumuza hoş geldiniz. Birazdan kalkış için pistte yerimizi alacağız. Yalnız öncesinde bir duyurumuz olacak. 40C koltuğundaki Güneş Hanım'ın bir emaneti var. Eğer almak istiyorsa servis butonuna basması yeterli olacaktır.
Güneş mi dedi?
40C'de oturan başka güneş var mı anneciğim?
Anlamadım ki ben ne yapayım.
Butona bas.
Çok hoş bir beyefendi bunu sizin için yolladı.
Ay anne ne oluyor ya?
Ay ben bir şey anlamadım. İnanmıyorum.
Teşekkürler. Bu güzel ailenin bir parçası olmama izin verir misin?
Ya anne hadi bir şey desene. Mesela evet.
Bu Nazlı'nın organizasyonu.
Hadi anne bir şey de. Baksana herkes bizi bekliyor.
Evet.
Allah'ım sonunda.
Kutlarım. Kutlarım.
Çok sağ olun.
Annem evleniyor. Üstelik benim sayemde. Ben mutlu muyum bilmiyorum. Ama önemli değil. Çünkü annem mutlu. Ben de annemin mutluluğuyla mutlu olmayı öğrenebilirim. Sanırım büyümek böyle bir şey. Bazen en sevdiklerimizi paylaşmayı öğrenmek. Büyümek sıkıcı bir şey.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanına.